Beni başkasıyla düşün, başkasıyla düşün beni. Sen bebeğim.
Azı, sende o güç var, kuvvet var. Ne kesildim ya? 9 tane, 45 tane yapmışsın, kesilmedin de 9 tane mi kesildin ya? Daha devam devam diyorum ya. Tribe girdin hemen. Şimdi 22 tane yapan adama mı vereceğiz? Adama o kadar fatura diyorduk yani. Olmadı. Bir de diyorsun gücün kuvvetin var. Tırt.
Çekin o koca kıçını büyütene kadar birazcık aklını çalıştır.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Hop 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 hop. Temas yok, temas yok.
Evet,
Ben çingenelerle temas etmiyorum. Hop hop hop. Sokak süprüntüsü. Hop. Sokak süprüntüsü.
Ya sen ne diyorsun ya?
Nişan yapalım biz artık.
Ama daha tanımamız lazım birbirimizi.
Tanımadıysanız siz bilirsiniz. Benim işlerim var.
O zaman yapalım.
Yaşantı tarzım çok farklı, çok farklı.
Ha, bakarım.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Ederim, korkuyorum sana aşktan söz etmeye, ben inatçıyım. Derdim çok, dostum yok, işte hanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık.
Niye gülüyor? Ya gerçek mesela Hülya, şu anda gülünecek ne var?
Bir şey yok abla.
Bir tarafta baban 14 Ekim'den beri seni arıyor, sana hasret. Diğer tarafta ihanete uğramış kocan tüm yaptıklarına rağmen seni korumak adına senle barışmaya, evliliğini kurtarmaya hazır. Bana buradaki gülünecek olan tabloyu anlatır mısın? Biz de ben de seninle gülmek istiyorum. Hani biz mi acaba bir şey kaçırıyoruz diye.
Yok abla. Gülünecek bir şey yok.
Optimum'dan beri 5. defa oluyor ya.
Hayır, siz de, arabamda şahitlerim var. Aracımda şahitlerim var. Sizi dövüyorlar dediniz. Hayır.
Ne tehdit etti?
Hakim benim babam hakim, tamam mı? Sen ötemezsin hakim ağzına. Bittin sen. Sen bittin. Hakim ağzına bir tek varsa bir şey.
Ağza alınmayacak cümleler kurdu.
Sen tamam mı? Sen bal gibi bir polis sen, tamam mı? Polis sokacağım ben seni. En yüksek. Anladın mı bunu şimdi sen?
Niye bana bakıp sanki yazar gibi hareket yapıyorsun? Dayanın diye.
Aracını ikinci sıraya park etti, ceza kesen polise tehditler savurdu.
Ben çok samimi söylüyorum, seninle çok pis uğraşacağım. Ben çok samimi söylüyorum, seninle çok pis uğraşacağım. Ya ismini bilmiyorum baba arkadaşım. Cinayet mi var? Onu mu çekiyorsunuz? Çok komiksiniz gerçekten ya.
Tamam arkadaşlar. Tamam, bağırmayın hanımefendi, bu şekilde bağırmanız size bir şey ifade etmiyor. Bağırmayın. Bağırmayın. Tamam.
Tamam.
İnsan görmediniz yani. Hiçbir insan görmediniz. Bu kadar insanı buraya topluyorsunuz ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben anlamadım. Anlatsana bana. Bu kadar insanı ben mi topladım buraya? Hiçbir kız görmediniz ya. Ayıp size be. Ayıp size. Ne televizyonu ya? Ne şovu? Şovu yapan sizsiniz ya. Ne süpersin ya. Hayırdır ne oluyor? Ekip çağır. Ne olmuş? Terörist miyim ben? Ne oluyor? Ne bu tantana ya? Ne demek?
Ne bağırıyor ya?
Bak Hayırdır sen bir bayana bu şekilde Sen bayana bu şekilde konuşamazsın.
çocuk var karşında. çocuk var karşında senin. Ben bir bayana nasıl konuşacağımı çok iyi biliyorum ama o bayan...
Sırada iki potosu dahil 6 araca çarptı. Sonra kendini arabaya kilitledi.
Tamam.
Yüzüne su serptiler.
Ama kaç tane arabaya çarparak geldim buraya sen?
Yine de kendine gelemedi. Polisleri çileden çıkardı.
Ya sakin durursan.
Ya ben aslında arkadaşlık kavramına çok önem veren bir insanım. Dım daha doğrusu.
O günden sonra?
<laughs> O günden sonra.
Ne oldu?
Yani hani bir insana 10 kez verirsin. Alamazsın. <laughs> Sonra bir kez vermezsin.
Seramiğin üzerine Esra Hanım, bunu sıktıktan sonra siz onu söylüyorsunuz. Bir yanlışlık oldu ama herhalde.
Peki.
Tekrar alacak mıyız?
Şu anda canlı yayındayız. Kusura bakmayın. İlk yayın.
Bir alkış alabilir miyim? Bir alkış alabilir miyim? Vallahi mesleği nasıl icra ediyor? Bravo! Tamam.
Biliyor musun? Bu cevabı bekliyordum.
Öğren de önce.
Sen çünkü Rabia Karaca.
Konuşma.
Niye konuşuyorsun
Tuğçe Rabia dedim. Tamam ben size de değilim. Siz de mi? Size ne demek? Ne demek? Ne demek?
Farima
yürü. Sen ne diyorsun? Anladın mı?
Ne olmak istiyorum? Kapat çeneni.
Hayırdır ya?
Sus. Tamam. Ya sussana kızım, sinir krizi geçiriyor burada. Ruh hastası mısın sen?
Karıma kendine gel. Ben niye burada mahvettim kendimi?
Geberteceğim.
Yeter ya.
Yavaş. Yavaş tamam.
Vallahi yeter ama.
Demişim. Üstüne bu kız böyle dururken kıza pat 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 bir şey.
Tamam, sakin.
Hastalık hastalık girersen çek.
Topla ağzına.
Sus. Nasıl konusu delirip duruyorsun ikide bir ya.
Aycan lütfen.
Benim
Aycan.
Buyur işte ya ben bu işte böyle.
Sakin ol. Aycan.
Ne yapayım? Niye bakmıyorsun?
Sen bana öyle bakabilecek bir karakter değilsin.
Sana öyle bakabilecek karakter nasıl biri?
Tamam mı? O adam
Ay ilişkinse ne olmuş ya? İlişkinse ne olmuş?
Sana ne olmuş? Sen kimsin ki
Sen kimsin ya?
Arkadaşsın yerini bileceksin.
sen ya? Sen Sen
yerini bileceksin. Bak yerini bileceksin. Yerini bileceksin. Yerini bileceksin.
Gördün mü?
Ya sen bir sussana. Sen neye
Ne oluyor Gamze? Ne artistlik yapacağım? Ne artistlik yapacağım? Ne artistlik yapacağım?
Hayır sen neye bağırıyorsun?
Böyle işte.
Hayır hayır konuşacaksın kızım burada insanlara.
İşte konuşuyoruz işte ne
Senden yana vermişsin bana na na na.
Bahar, güzel söyledin, şaşırdım.
Ah, teşekkür ederim Kemal Bey. Sizden bunları duymak çok güzel.
Savaşmayacağız, sevişeceğiz. Bir an önce Tayyip Erdoğan'ın başbakanlıktan istifa etmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye Atatürk'ün kurduğu bir ülkedir. Ben de bir Atatürk kadınıyım. Çağdaş Cumhuriyet kadınıyım gördüğünüz gibi.
Anlat. Avantgard olmasını bekliyorduk galamızın.
Ya avantgard olsa
Bir sus sana be! Bir sus da dinle!
Ya cidden ben
Ay sinirlerimi bozuyorlar.
Zaten istemiyorum ya, istemiyorum!
Belirtmiştim. İlk gün saçlarım düzdü. Sonra bu tarafı kapatmıştım. Şimdi yapıştırdım.
O ilk İlk 3 gün değişiklik yaptın diye bir ay boyunca bu saçla mı dolaşacaksın?
ve aynı ruj tonunu sürmüyorum. Sen hiç yapmadın. Ben en azından 2-3 gün yaptım.
Hayır, ben topladım, yarım topladım,
Seni hep mezarın dibinde gördük seni.
Geliyorum.
Tamam hadi.
Kalabalıktan geleyim ben.
Ama vaktim yok bak, çabuk gel. Tamam.
Bayraklı mı geleyim, bayraksız?
Yok gel böyle gel. Merhabalar efendim. Merhaba merhaba. Bana bakar mısınız? Merhaba.
Kendim burada ya. Ne yaptım ben? Niye gitmedim ben? Gidemedim. O güzelliğe ben nasıl imzamı atamadım, nasıl
Ne deniyor şeye? Sunny side up'a? Bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Kırılmış yumurta.
Sahanda yumurta mı demek istiyorsun?
Sahanda yumurta mı bunun adı? Doğru. Şimdi şey yapacağım. Ben
Konuştuğum uzmanlar, şimdi uzmanların adını vermek istemiyorum çünkü belki verilmesini tercih etmezler şu aşamada. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki yani aslında bu S-400 sistemi Türkiye'nin aldığı çok da öyle kapsamlı Türkiye'yi koruyacak, işte Türkiye'nin sınırlarını kapsamlı koruyabilecek bir sistem değil.
Niye bana bakıyorsun dedi. Ama yanlış yere mi baktım acaba?
Evet, dekoltemizi düzeltelim. Öbürünü.
Çekeyim mi şöyle?
İnanmazsınız. Kur'an-ı Kerim'i yaktım, yıktım. Bakın. Ve hala insanım. Bir daha cehennemde yanmakla tehdit etmeyin. Ateistim ve sizin...
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bu adamın ekmek kapısıyla oynayamazsınız, tamam mı? Madem ki her şey yasak, günah, haram.
Hanımefendi bir sakin olur musunuz?
Ya ne İslamiyeti?
Hanımefendi,
neyle kazanılmış? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Bu adamın ekmek kapısıyla oynayamazsın o zaman.
Sakin olun.
Olmuyorum ya.
Sakin olun.
Olmuyorum ya.
Hanımefendi sakin.
Olmuyorum.
Sakin ol.
Allah'ın adını aslanma. Allah'ın adını aslanma. Allah'ın adını aslanma.
Tamam. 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 Tamam, güle güle. Güle güle. Güle güle. Sakin olun hanımefendi. Sakin olun. Hanımefendi, hanımefendi yapmayın, yapmayın. Lütfen, lütfen yapmayın. Hanımefendi yapmayın.
Kerim belamı, Kerim belamı, Kerim belamı.
yapmayın. yapmayın. Hanımefendi yapmayın lütfen. Lütfen gider misin?
Anladın mı? Allah'ın adını anlıyorsun.
Siz ne yapıyorsunuz büyük ikramiye çıkarsa?
Valla bana çıksa bu sene 80 milyonmuş galiba büyük ikramiye. Ülkenin nüfusu da 80 milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım. Ülke biraz şahlanırdı en azından.
Birer lira. Birer lira düşüyor.
Tamam, birer milyon.
Birer lira. 80 kişiye düşer 80 milyon.
80 milyon. 80 milyon.
Herkese birer lira düşer.
80 milyon.
80 milyon da insan var. Herkese birer lira.
İşte herkese birer lira dağıtırdım o zaman. <laughs> Parayı çarçur ederim diyorsun.
Ama nasıl muhasebeciyim?
Mümkün olmadığını söylüyorlar ama Hacı Bektaş'ın tarihi, kişiliği gerçek manada kimdi, nasıldı? Ya da bu dönemde, sonraki dönemde algılandığı gibi bir yaşantısı söz konusu muydu? Yani çünkü Hacı Bektaş döneminde Bektaşilik diye bir şey yok. Hacı Bektaş Veli Bektaşilik diye bir tarikat kurmuş değil. Bektaşiliği gerçek manada...
Yavaş yavaş.
Bektaşiliği...
Abının ağzını uyandırmayalım.